Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir çekim yapıyorum. Tatile çıkmıştık ve tatilden döndüm. Ve tatilden döndükten sonraki çiçeklerimin son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yaklaşık yirmi beş gündür ben evde bulunmadım ve çiçeklerimi başkası suladı. E, iki güne bir ya da üç güne bir bir sulama olayı oldu. Hiç çiçek bakmayan birisine söylediğim şekilde sulamasını, işte havalandırması yapınca çiçeklerimin yirmi beş gün sonraki halini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet, bu menekşelerim mesela açtılar. Gitmeden önce bu menekşelerim açmamıştı. Evet, bu, bunlar çok güzel açtılar. Ben bu menekşelerimin açışını çok sevdim. Aslında aynı menekşeler. Bunun kabı büyük, daha güzel serpildi ama çok da büyük değil. Bu da iyi serpildi ama biraz kabı küçük. E, saksılarını değiştirebilirim. Bu da açmaya başlamış. Bunları fidelemiştim arkadaşlar. Bu fidelediklerim tuttular ve büyümeye başladılar. Buradaki menekşelerimi göstermek istiyorum sizlere. Artık açtılar ve e, dökülmeye de başladılar. Bunlar sarardılar. Arkadaşlar, menekşelerinizde böyle çiçek kurumaları olunca endişelenmeyin. E, çünkü menekşenizin yaprakları sağlıklı görünüyor, görünüyorsa çiçeğinizin ömrü e, bitmiştir. Bu sebeple kuruma olmuştur. Ama yapraklarında da sararma, solma olursa bir sıkıntı var. Ben sararan, solan bu yaprakları alıyorum. Bununkine tamamen sararmış. Tekrar açabilir çiçek döngüsünde. Bunun bir kısmı solmuş, bir kısmı devam ediyor. Bunda bir sıkıntı yok arkadaşlar bunlarda. Evet, beyaz menekşelerim. Tabii ben bunları ayıklayacağım. Evet, bu küçük menekşem, beyaz menekşem ayırmam gerekiyor. Aslında iki tane var burada. Bakın çiçeklenmeye durmuş. Evet, burada bir çoğaltma yapmaya çalıştım. Bu e, solmuş arkadaşlar. Bu artık büyümez. Bu büyümez. Bu, bakalım gerisi nasıl tutacak. Diğer çoğaltmaya çalıştıklarım da bakın büyümeye başlamışlar. Ama biraz havasız kalmış burası. Burası normalde bir cam balkon. Her zaman gün boyu açılmadığı için o hava sirkülasyonunu çok hissetmemişler. Ben bunu biraz canlılığından anlıyorum çiçeklerin. Şöyle. Kimisi sararmış. Bu normal bir döngüsü arkadaşlar. Evet, bu bayağı artık buradan böyle gidiyor. Itırlarım güzel, bir sıkıntım olmadı. İrisinilerim de harika duruyorlar arkadaşlar. Evet.
Bakın normalde dış mekana almam gereken sukulentler içeride kaldığı için tam rengini alamamışlar. Biraz sardunyalarım sulanması gerekiyor ama şu an yine iyiler. Evet, küpelim arkadaşlar küpesini döktü. Yeşilliği gayet iyi. Bir sıkıntı yok arkadaşlar şimdi. Diğer küpelim de çiçeklerini döktü ama yeşilliği gayet iyi. Yani solma, çürüme yok. Cam güzelim açmaya devam ediyor. Şöyle biraz havası kalmış sadece. Bunlar e, çok iyi coştular. Bir sıkıntıları yok Eresne'nin. Hmm, bu da çok güzel. En güzel büyüyen bu seneki menekşem. Hiç yaprak firisi de vermedi arkadaşlar. Yaprak güzellerim, fidelerim de sıkıntı yok. Evet, buraya geldik. Başka bir odadayız. Arkadaşlar kalanşom kurmaya başladı çiçekleri. Bu normal sarı kalan, kalanşom. Diğer çekimlerde görmüşsünüzdür. Ben bunları koparmıyorum. Nereye kadar? Bu tamamen kuruyacak arkadaşlar. Bu olabilir de. Tamamen kurusun. Kendinden dökülebiliyorsa dökülsün. Ee, bunu bekleyeceğim. Bakın özellikle ne kadar yaprak düşmüş onları da görebiliyorum burada. Bu yaprak güzelim. Bunlar da açtılar. Buna da çok sevindim. Bunlar geçen yıl fidelediğim menekşelerim. Bu da açmaya başladı. Çok sevindim. Bu sene geçen yıl fideleyip açan çok menekşem oldu. Ve aynı türden çok fazla menekşem oldu. Ona da çok sevindim. Şimdi ben bunu bu tarafa aldım. Bu iyi görünüyor. Bu biraz fazla güneş almış arkadaşlar. Bu, bu sene e, aldığım yeni yaprak güzelim. Bu da gayet iyi. Fakat bu yaprak güzelim kötü oldu arkadaşlar. Her tarafı artık bitlendi. Bunu kurtarabileceğimi zannetmiyorum. Bu biraz daha bekleyecek. Kötü olursa atacağım. Eğer kurtarabilecek olursa fideleyeceğim. Bunlar da bu şekilde. Evet arkadaşlar, sulama kolaylığı olsun diye ben dış mekanda baktım bazı sukulentleri güneş alan pencereden iyi güneş alan iç mekana koydum. Fakat renkleri biraz kayboldular ama e, sağlıklılar. Ben bunları artık dış mekana alacağım. Sulama kolaylığı olsun diye içe koydum. Bakın, kaktüslerim gayet güzel, sağlıklılar. Evet, şöyle fidelediklerim, dışarıdaki sukulentlerim.
Evet, bu gayet güzel oldu. Benim için şu anda iyi. En zorlandığım dönem Temmuz ayı çiçeklerde. Bir de kış dönemi. Temmuz ayında olmadığım için sıkıntı yaşayabiliyorum. Kış döneminde de çok soğuk olabiliyor. Şu an için e, çiçeklerimi koruma, daha geliştirme açısından e, gayet sağlıklı olduklarını düşünüyorum. Evet, çekimleri devam edeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.